Tekerleme, tekerleme, tekerleme. Hı, buldum. Ağaçtaki kargalar. Bir ağaçta yedi karga, her biri ayrı dalda. Birinci karga hürgün, ikinci karga neşe, üçüncü karga öfke, dördüncü karga uyku, beşinci karga hapşırık. Ayşe Hanım'ın keçileri ho ho hohluyor. Ayşe soğan istiyor. Ayşe soğan yok. Kedici de çok. Kedici kırınca içinde hani.
Hala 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 hala. Ne yapıyorsun Ayşe?
Bu ne ya? Merhaba kızlar.
Ne yapıyorsun ağzında kalemle bir şeyler söylüyorsun?
Diksiyon çalışıyorum da.
Öyle mi çalışılıyormuş?
Evet, böyle çalışılıyor.
Aa.
Kelimelere düzgün bir şekilde telaffuz edebilmek ve anlaşılır
Hmm.
Hmm.
konuşabilmek için böyle kalemi tutturuyorlar ve tekerleme söyletiyorlar.
Ben de deneyeyim.
Peki deneyin.
Bu kalem niye benim elimde onu da bilmiyorum ama <laughs> denemem için tam hazır şu anda.
Ne olur ha?
Evet.
Cebinde taşıyordum.
<laughs> Her zaman kalemsiz geçmem. Ne yapıyoruz şimdi? Ağzımıza alıyoruz.
E, tekerlemeden akıyor.
Sen bize bir tekerleme açıyor şu anda bakalım.
Evet. Tamam, bu olur. Aşağı oku.
Hmm, böyle.
Hı.
Ha. Kıkır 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 ya. Yukarı. Fıkır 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 ya. Hayır hayır kıkır ya. Lıkır lıkır. İçeri.
<laughs>
İki
Hı.
Tamam tamam yeter yeter anladım tamam. Bak şöyle bir şey yapalım. Hadi bu şekilde biz bir oyun oynayalım. Bunu daha da bir eğlenceli hale getirelim.
Hmm.
Birimiz yine ağzında kalemle bir şey söylemeye çalışsın.
Tamam.
Öteki de ne anladıysa onu karşısındakine anlatsın, söylesin.
Hmm. Sevdim bunu.
Tamam.
Ama ne anlarsa.
Ne anlarsak.
Tamam.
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 İlk kim yapıyor?
Cümle cümle.
Hı.
Bilmem, taş kağıt makas yapabiliriz.
Tamam hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
İkimizi de kestin. O zaman biz senle yapıyoruz bir
Bay bay. <laughs>
Tamam.
daha. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. <laughs>
Yani İrem anlatıyor şimdi.
Evet.
Evet.
Buldum o zaman, söylüyorum. A.
Ne dedi?
Şişhane gibi bir şey dedi sonun. Şişhane ne? Bir daha söyle.
Söyle bakayım.
Hiç sinemaya gitmem.
<laughs> Resim yapmayı çok severim. Ne?
Bir daha söyle.
Anlaşılır.
Ben sinemaya gidemem.
Hayır.
Ne gerçek anlaşılmıyor.
Tamam ne söyle söyle söyle. Üç tekrar bitti.
Ruj sürmeyi sevmem.
Oo, bana mı laf çaktın? Bana mı?
Yani ben sevmem arkadaşlar.
E sen
Herkes
Tamam.
sevmeyebilirsin abi. Ne yapalım? Bu bilgiyi ne yapayım ben şimdi?
nasıl ama ruj kısmını anlamadınız.
Ay can, ben hiçbir kelimeyi anlamadım. Ne yalan söyleyeyim.
Ben şişhaneye kadar, sinemaya kadar gittim.
Bilerek seçtim.
Geldim ben zaten. Hadi.
Şişhane dediniz ya.
Sıra sende.
Tamam, sıra bende, ben anlatıyorum. Geçin bakayım.
Tamam.
Söylüyorum.
Çok yorgunum, uyuyorum, yapmayacağım.
Ya ben anladım.
Ne?
<laughs> Sen anladın, söyle, ne anladın sen söyle.
Son kısmı anladım. Ye- yemek yapmayacağım dedi ama başı anlamadım ben.
Evet. Evet.
Çok yorgunum, yemek yapmayacağım bugün dedi.
<laughs> Ha, çok
<laughs>
Yok, çok yorgunum, yemek yapmayacağım.
yorgunum.
Bak bu kızın ama diksiyonu bizden daha
Ha,
Benim
şey.
doğru.
Ya.
diksiyonumun iyi olduğu buradan belli arkadaşlar.
Ben sınıfta kaldım.
Aynen. Bu sınıfta kaldı.
<laughs>
Tamam, şimdi sıra bende, söylüyorum. Akşam eve gidince köpeğimi gezdiririm.
<laughs> Akşam eve
Ben anladım. <laughs> Akşam eve gidince köpeğimi gezdireceğim.
Gezdiririm dedim, anlıyor. <laughs>
Bir tur daha dönüyoruz. Ben o zaman başlayabilirim hemen.
Başla bakalım.
Ama ne söyleyeceğim? Hayır.
Hı.
Köyde köyde uğraşmış.
Ne?
Geyikli dağım.
İlacımı almadım mı? <laughs>
Geyikli dağım.
Köydeki ineğin rızası olmuş.
Köydeki ineğim ne olmuş?
Neye var?
Çocuğum olmuş. Yani bebeğim olmuş.
Çocuğu olmuş.
Rızası olmuş. Rızası rızası.
Bızağı. Bızası. Bızağı, bızağı.
Ha, buzağı. Ha, evet.
Bızağısı olmuş.
Tamam.
Köydeki ineğin rızası olmuş.
Köydeki ineğin buzağısı olmuş.
Peki ineğin buzağısı olmuş. Tamam.
Bravo. Sıra sende.
Evet sen sen hadi bakalım.
Söylüyorum. Hakkı hakkı yıkarım.
Saçlarımı her gün yıkarım.
Ya evet ya.
Yapma ama öyle olunca şey oluyor. Çabuk yıpranıyor. Uçları falan kırılıyor. Her gün yıkamak çok iyi diyebilirim ama.
Ben işte maalesef.
Neyse artık. E ben de söyleyeceğim o zaman.
Evet, seni bekliyoruz.
<laughs>
Zor bir şey olsun.
Zor bir şey mi olsun?
Evet, yani biliniyor yani, tahmin ediliyor.
Geliyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, gel gönder gelsin.
Bodrum'u hırlaşınca eskavatör yolu açar.
Ne yol açar?
Eskavatör yolu açar.
Yolu açar.
Ne dedi?
Neyci ne olunca?
Araba
Bolca yağmur yağınca.
<laughs>
araba yolda kalınca mı anladım?
Ekskavatör araba yola kalınca açıyor, çekilin.
Ben ne anladım biliyor musun? Bolca yumurta, <laughs> eskavatör yolu açar. <laughs> Bir daha söyle.
Tekrar söylüyorum.
<coughs> Pardon.
Bodrum'da yol patlayınca ekskavatör yolu açar.
Bodrum'da yol patlayınca eskavatör yolu açar.
Ee, durumda yol patlayınca şoför yolu açar.
He,
Tamam.
Evet, oldu.
oldu mu?
Bu çok güzel oldu.
Oldu.
<laughs>
<laughs> Keşke olsa da açsa.
Evet. Yollar patlayınca eskavatör yolu açar.
Do, ekskavatör müydü onlar ya?
Yolu. Ekskavatör mü? Ne? Ne?
İş makineleri geliyor.
İş makinesi işte.
İş makinesi.
Tamam. Güzel.
Evet. Güzel, döndük üçümüz birden.
Arkadaşlar, ailenizle, kendi aranızda arkadaşlarınızla bence güzel oyun.
Bence de katılıyorum. Ben çok keyif aldım.
Eğlenceli.
Eğlenceli.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bakalım siz nasıl cümleler kuracaksınız.
<laughs>
Bizden komik olacak kesin.
Bence de.
Tamam, işiniz bittiğine göre hadi şimdi herkes evine gitsin.
Oo, kovdu.
<laughs> Evine gitsin. Herkes eve gitsin.
<laughs> İşimiz
Tamam mı?
Ha, hepimiz eve gidelim, işimiz bitti.
bitti. <laughs> Oldu o zaman. Size kolay gelsin.
Bay bay.
Bay bay.